Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir değerlendirme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Ee, sorular geliyor. Onlara e, bir cevap olsun diye e, çekiyorum bu videoyu. Yani şimdi sorulan şu. Hocam hani işte normalde e, tehlikeli asetlerden çıkılınca işte ne bileyim daha güvenli asetlere geçilir. E, işte e, piyasa sakinleşince e, güvenliden riskliye doğru yavaş yavaş kaymalar başlar gibi. Şimdi Cuma günü e, çok enteresan e, bir gün yaşadık. Aslında bunu e, Perşembeden de sinyalini almıştık. Cuma günü ama e, bunu tamamen yaşadık. E, ne yaşadık Cuma günü? Şu listede gördüğünüz gibi arkadaşlar e, BIST, S and P beş yüz, Nasdaq, Russell, Dow Jones, vadeliler, e, V I X korku endeksi, bunu geçiyorum. Tersi çalışır. O yüzden yeşil. E, iki yıllıklar, on yıllıklar, işte Avrupa, Japonya, Bitcoin, bunların hepsi altın, şey, gümüş, işte petrol, her şey düştü. Hocam şimdi her şey nasıl düşer? Her şey neden düşer? Şimdi gördüğünüz gibi Cuma günü S and P feci şelale oldu. Nasdaq feci şelale oldu. İşte Russell feci şelale oldu. Dow Jones biraz daha güçlüydü öbürlerinde. Bunda o da dayanamadı. Feci şelale oldu. V I X korku endeksi, e, şunları <laughs> çizelim. E, V I X korku endeksi, bu arada Cuma günü bir e, herkese açık bir yayın yapmıştık Discord kanalında. Orada tabii bunlara konuşmuştuk. Oradan kalan çizimler de onlar. E, V I X endeksi e, neydi? Korku endeksi e, markette ters çalışır. Tam ne güzel diyorduk işte yirmi altı e, güzeldir bizim için. E, yirmi altına indi. E, tamamız rahatız falan filan derken tekrar buradan hop e, bir anda yüzde yirmi dört ile de yüz yirmi sekiz Z geldi. Şu an V I X e, Volatility endeksi, yani korku endeksi arkadaşlar. E, otuz falan tehlikeli yerler biliyorsunuz. Neredeyse oraya geçti. iki yıllıklarda böyle yükseliyordu şu iğneyi yaptığı Cuma günü. Ondan sonra e, on yıllıklarda <laughs> gene o zamandan kalma şeyler. on yıllıklarda iğneyi görüyorsunuz yükseliyordu. Yani e, tahvile bile talep olmuyordu. E, artık son artık birazcık şeye doğru şöyle on beş dakikalara geçersek e, kapanışa doğru artık o kadar e, çok yükselince e, birazcık e, fırsat bilip alanlar oldu ama e, ilk zamanda bu da e, yukarıya doğru roket gidiyordu. Yani ne demek istiyorum? E, on yıllıklara yani tahvillere e, rağbet yok.
E, borsa çıkış var, rağbet yok. E, altına kimse kaçmış mı? E, yok. Altın da düşmüş. Altına kaçış yok. E, petrol, hani böyle e, kaos maos ortamlarında e, petrol gider hocam diyordun. Petrol yok. E, ne kaldı geriye? Hiçbir şey kalmadı. Yani bütün yatırım araçlarından kaçılmış, e, en riskliden e, en güvenliğe doğru. E, Bitcoin'de tabii, B T C'de ondan da e, kaçıldı. Bu ne demek arkadaşlar? Bunların hepsinden kaçılıyorsa e, cevap çok basit. Keşe geçiliyor. Keş. Yani keşe geçmiş piyasa cuma günü. Neden keşe geçmiş? E, keşe geçince ne gider? Sadece bir tane bir şey gider. O da D X Y. Yani dolar e, diğer e, para birimlerine karşı değer kazanır. Gördüğünüz gibi cuma günü D X Y tekrar e, roketledi. E, değer kazanmaya devam ediyor. Bu tabii e, faiz artırımları haberleri de buna yardımcı oluyor. Ama keşe geçmenin de verdiği avantajla birlikte nasıl coinciler bilir, e, çok büyük likitler yaşandığı zaman e, şey e, fiyat birimleri değer kazanır. Herkesin stopları patladığı için e, altcoin'lerden patlayan stoplar sayesinde parası fiyat birimlerine, artık U S D T'de ise U S D T'ye, işte artık nerede U S D D'de takılıyorsa, hangisinde, hangi sabit fiyat biriminde takılıyorsa onun değeri yükselir. Çünkü herkes keşe düşer e, likitlerden sonra. E, burada da aynı mantık arkadaşlar. Her şey kıpkırmızı, sadece e, korku endeksi ve markete ters e, korele endeksler, U V X Y tarzında endeksler de pozitif. Onun haricinde bir de D X Y pozitif. E, bunun sebebi de işte keşe geçilmesi ve de e, faiz haberlerinin gelmesi. Peki bu ne demek? Bu ne demek arkadaşlar? Bu piyasa acayip kararsız demek. Aslında biz böyle çarşamba e, gününden sonra bir yükseliş bekliyorduk. Hani S and P'yi açacak olursak işte şu e, cuma, perşembe, çarşamba. Yani çarşamba yükseliş bekliyorduk. Yükselişle de başlamıştı. Geri çekildi. Ondan sonra dedik tamam artık yükselecek. Perşembe ne oldu? Powell konuştu. E, Powell konuşmadan önce gene pozitifti. İğnenin ucunu görüyorsunuz. Bir başladı aşağı. Ondan sonra gene konuşmalar devam etti. Powell işte üst üste elli yapacağız dedi. Öbürleri e, yetmiş beş bile olabilir falan filan deyince arkadaşlar e, markette güvensizlik artık diz boyu oldu. Hiç kimse neyin ne olacağını bilemez hale geldi. E, bu Fed de bir türlü artık kararını vermesi lazım. Dediğim gibi geçen videoda da söyledim. Aklınız neredeydi? Geçen yazdan beri söylüyoruz. Biz hani YouTube'da içerik çeken bir adamım ben kendi başına. Ben bile bunu görüyorsam bu adamlar tabii ki görüyor. E niye buna geçici geçici dediler? İşlerine gelmedi işte. Şimdi işlerine geldiğinde de e, iş işten geçti.
E, piyasada bu tarz konuşmaları çok sevmiyor. Tam bakın şu bir hafta boyunca gitmek isteyen marketi bu F E D'deki her e, konuşmacı sonrası baskılamalar yüzünden e, artık en son Powell'ın da açıklamalarından sonra market patladı, artık dayanamadı. Ya yeter dedi, sizin e, yok zart yok zurt dediğiniz bir karar verin diye ben cash'e geçiyorum arkadaş, sizi netleştirene kadar ben bir şeye para koymam dedi ve cash'e geçiş oldu. Ha, bu döner mi? İlla dönecek tabii, bu cash tekrar piyasaya girecek de. Hani hemen yarın pazartesi döner mi? İşte salıyı bulur mu? Çarşambayı bulur mu? Bunu yarın göreceğiz açılıştan sonra. Saniyesinde hani bu düşüşün dönmesi biraz zor gibi ama olabilir. Bilemiyoruz. Ee, artık tamamen marketteki kolektif hareketle birlikte biraz da FOMO var tabii burada. Ee, şimdi bu tarz düşüşlerde birazcık FOMO, birazcık da e, şeyle birlikte, stopların patlamasıyla birlikte düşüş hızlanıyor. Her zaman ne dedik? Shortçular longçulardan daha iyi kazanır, daha hızlı kazanır. Şu kadar zamanda gittiği yere e, işte iki günde tak diye geri verebilir short pozisyonlarda arkadaşlar, durumlarda. Ama bu e, shortlama değil, bu bir e, piyasadan biraz e, kaçış oldu, cash'e geçiş oldu. Yani durum bu. E, şu anki durumumuz bu. E, işte B T C tabii hafta sonu da aktif olduğu için e, bir hareket yapmak e, istemiyor. O da gördüğünüz gibi aynı yerde küçük küçük iğneleri bile ne yukarı ne aşağıya e, uzun iğne atamıyor. E, burada şimdi sıkıştı. Marketi bekliyor. O da yarını bekliyor. Yarını görmeden e, B T C pumpçıları, e, balinaları onlar da e, hareket etmek istemiyor. Karar vermek istemiyor. E, bakalım yarınki açılışlardan sonra B T C'de yönünü bulacak. E, işte şurada iki gündür tutuyorlar burada. Yani ne yukarı götürüyorlar ne aşağı götürüyorlar. Şurada e, kilitlediler B T C'yi arkadaşlar. O da işte dediğim sebepten ötürü e, piyasanın e, yönünü bu arkadaşlar şu an bilemediği için, markette açık olmadığı için, hafta sonu olduğu için e, bir aksiyon yapmıyorlar, bekliyorlar. Yarın tehlikeli. Yarın bizim için çok önemli. Yarın B I S T'te e, satışlar devam edebilir. E, çünkü B I S T önce açılacağı için Amerika'dan e, o e, açılır açılmaz e, işte bu Cuma'nın devamı gelebilir. Amerika açılmaya doğru e, ne olacağı belli olur. Pre-market'ta e, işte saat Türkiye saatiyle on birde pre-market açılıyor. Aşağı yukarı bir e, ufak renk verir piyasalar. E, ama e, bu saniyesinde dönmez. O kadar kolay kolay e, bu kadar çıkan para bir anda girer mi veya insanlar karar değiştirir mi? Bir iki gün alabilir. Bakalım göreceğiz. Ama ben e, yukarı yönün e, bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Hemen e, aman öldük bittik senaryolarına kapılmayın. E, işte kârdaysanız kârınızı alın. E, yeni girdiyseniz e, işte tepeden yakalanmış olduğunuz e, stopunuz varsa stop olun. E, uzun vadeciyseniz zaten sizi çok etkileyen bir şey yok. E, ama şu an durum bu. Şu an e, bütün veriler gösteriyor ki e, piyasadaki büyük patronlar şu an keşe geçmiş ve seyir moduna geçmiş durumdalar. Çünkü dediğim gibi hani e, normalde mantık çerçevesinde ilerleyen bir çerçeve vardır biliyorsunuz. İşte tahvillere gittim mi şuradan kaçılır, işte e, altına gittim mi buradan kaçarttım, onu yaptım bunu yaptım. Bunun bir dengesi vardır. Ama hepsi birden düşüyorsa bu tamamen belirsizlik e, hakim demektir. E, o yüzden kimse parasını şu an bir şeye koymuyor ve e, keşe geçti demektir. Evet, yarın göreceğiz arkadaşlar. E, yarınki durumdan sonra e, bir şeyler şekillenirse gene bir video daha çekeriz. E, durumu değerlendiririz. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.